Evet, bugünkü konumuz çeviri soruları. Bizim e, usulümüz neydi? Soru tipleri üzerinden gitmekti. Ama ben istiyorum ki, istiyorum ki siz çeviri sorularında bir tane bile soru kaçırmayın. Tamam mı? Şimdi size öyle şeyler, öyle örnekler göstereceğim, öyle meseleler aktaracağım ki gerçekten bu çeviri sorularının kaçırılmaya müsait olmadığını ya da kaçırıldığında gerçekten haksız bir kaçırılma olduğunu fark ettirecek. Dolayısıyla bu çeviri soruları kaç soru? otuz yedi, kırk iki, beş soru, yedi, sekiz, dokuz, kırk, bir, iki, altı soru. Bu altı soruyu garanti görmenizi istiyorum. Ee, söyleyeceğimiz yaklaşımlarla, yöntemlerle, tekniklerle hemen hemen fullersiniz zaten. Ama bu çeviri sorularını garanti görüyorsunuz. Peki bu Y D S'de, YÖKDİL'de ve Y K S'de çıkıyor. Belirtilen e, soru sayı aralıklarında yer alıyor. Her e, efendim sınav grubunda farklı seviyelerde geliyor. E, yarısı Türkçeden Arapçaya, yarısı Arapçadan Türkçe'ye soruluyor. Ama biz e, Arapçadan Türkçe'ye ya da Türkçeden Arapçaya ayrımı gözetmeksizin yine size ne yapacağız? Genel geçer kaideler sunacağız. Ve siz bizim dediğimiz üzerine ilerlediğinizde cevaba ulaşacaksınız. Peki bugün üçüncü günümüz ve biz üçüncü günümüzdeki çeviri sorularında da soru tipinin daima ikili yapıda düşünülmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu ne demek? Biz çeviri sorularındaki soru kökünün de isim mi fiil mi olduğunu öncelikle fark etmenizi istiyoruz. Tamam mı? Örneğin soru kökünde tercümesi istenen cümle bu. Hemen şuna bakın. Bu ne cümlesi? Fiil cümlesi. Tamam, bunu bilin. Peki bunu niye bilmenizi istiyoruz? Bir defa benim usulüm şu. Farkındaysanız üç gündür her soru tipinde ikil yapıda bir düşünme sağlamaya çalışıyorum. Dünkü ikil yapımız neydi bizim? Ana cümle ve yan cümle ayrımıydı. Bugün ise soru kökünde tercümesi yapılması istenen cümlenin isim cümlesi mi fiil cümlesi mi olduğu. Peki buna neden önem veriyoruz? Çünkü bizim çeviri sorularında önceliğimiz yüklemi bulmak. Çeviri sorularında önceliğimiz bizim yüklemi bulmak. Peki yüklemi bulduysak eğer bu fiil cümlesi ise yüklem fiil oluyor. İsim cümlesi ise yüklem yüklem isim oluyor.
Anlaşılmış mıdır? Tekrar söylüyorum. Çeviri sorularında yapmamız gereken öncelik yüklemi bulmak. Peki yüklemi bulmam cümle türünü bilmemle nasıl bir ilintiye sahip olabilir? Eğer bu cümle fiil cümlesi ise arayacağım yüklem bir fiil olur. Eğer soru kökündeki cümle isim cümlesi ise arayacağım yüklem bir isim olur. Peki bu fiil cümlesinin hangi ögesini kapsar? Fiil ögesini kapsar. Peki isim cümlesinde yüklem isimse hangi ögeyi karşılar? Haber ögesini karşılar. Çok basit bir örnek veriyoruz. Nasara Zeydün Amran diyeceğiz. Ya da bu kadar da basit demeyelim. Ekrame Zeydün, çok bilindik olmasın, Haliden diyelim. Ekrame Zeydün Haliden. Zeyd Halid'e ikram etti. Burada cümle ne cümlesi? Fiil cümlesi. Cümle fiil cümlesi ise yüklem hangi öge? Fiil ögesi. O halde ekrame benim yüklemim ve ben ilk başta ekramenin tercümesi olarak ikram ettiği seçeneklerde arayacağım. Yani benim çeviri sorusunda tercümemin son kelimesi yüklem olacağından ekramenin karşılığı olmalı. Bu da o fiilin karşılığı olmalı. Ama el ilmu nafi'un, ilim, bilim faydalıdır diye bir cümle yazmış olsak. Evet, Muhammed Korhan Bey. Bu şeyi bilen bilir. Ben de biliyorum o espriyi. Evet, el ilmu nafi'un desem. Burada isim cümlesi olduğu için yüklem tercümede Türkçe düşünüldüğünde yüklem hangi öge? Nafi'un ögesi. O zaman ben tercümesinde son kelimenin faydalıdır olmasını bekliyorum. Niye? Çünkü Türkçe'de yüklem sonda bulunur. Ve Arapçadaki isim cümlesinin Türkçe tercümesinde yüklem haber ögesini karşılamak üzere isim olmalıdır. Peki bunlara hemen geçiyorum. Peki ben sizden ne istiyorum? Çeviri Arapça soru kökü verilip Türkçe isteniyor olsa e, ya da tam tersi olsa bu yapıdan şaşmıyoruz. Peki bunu niye yapıyoruz? Çünkü biz Arapça odaklı düşünmek durumundayız. Niye bunu yapmalıyız? Çünkü biz zaten Türkçeyi ana dil olarak konuşuyoruz. Ama Arapça kurgu değişebiliyor. Arapça kurgunun değişebilmesinden kaynaklı biz soru kökündeki cümle ne olursa olsun, Arapça da olsa Türkçe de olsa Arapça üzerinden yüklem düşünmesine gitmeliyiz. Çünkü dediğim gibi Arapça kurgu, yüklem kurgusu atıflarla, bağlaçlarla, ismi mevsullerle farklı anlamalara yol açabiliyor.
Peki. Biz soru kökünde şu cümleyi gördük. Ben bu cümlenin tercümesini seçeneklerde arıyorum. Ne yapmalıyım? Dedim ki yüklemi bulmalıyız. Tabii bunları şimdi detaylandıracağız. Şimdi genel konuşuyoruz. Yüklemi bulacağız da yüklem şu mu yoksa şu mu? Yani en son kelimem ne olmalı? En son kelimem en sonki fiil olmalı. Niye? Çünkü tercümesi buradan başlayacağına göre birinci olarak bu fiili söyleyecek tercümede, ikinci olarak bu fiili söyleyecek. O zaman ben cümlenin son fiili hangisi ise tercümede de en sonda onu aramalıyım. Şimdi her şeyi siliyorum. Biraz daha mevzuyu sizin için anlaşılır hale getirmeye çalışıyorum. Diyoruz ki son fiil bu mu? Son fiil bu. O zaman tercümenin de son kelimesi bu olmalı. Gördünüz mü? Etlaku isme adlandırdılar. Yüklemden gidiyorum. Yüklem tercümede sonda olmalı. O zaman ben Arapça cümlede en son yüklem niteliğindeki fiili ya da ismi bulup Türkçe tercümesinde son kelimenin o olması beklentisine giriyorum. Tamam mı? İkteşefenin karşılığı ne? Keşfettiler. Peki ben bunu niye söylüyorum? Bu durumu niye belirttim? Genelde tek fiil, tek yüklem oluyor. Şundan dolayı belirttim. Çünkü şöyle bir yanılgıya düşülebiliyor. Ve bu Ö S Y M tarafından çeldirici bir özellik taşıyor. Öğrenci e, derslerde görmüş, cevabı yüklemden bulması gerektiğini biliyor. İkteşefe fiilini başta görüyor, keşfettiler. Ve tercümede son kelimenin keşfettiler olmasını bekliyor. Ö S Y M'de A seçeneğinin sonuna keşfettiler yazıyor. Öğrenci A seçeneğini işaretleyip geçiyor. Halbuki görmüyor ki burada tek fiil değil, iki fiil var. Sonda bunu aramamalı, bunu aramalı. Çünkü önce bu gelecek, sonra bu gelecek fiil olarak. Tamam mı? Zaten biz dün ne demiştik? Doğru seçeneği bulduğunda ya da doğru olduğunu bir seçeneğin tahmin ettiğinde tamamını okumadan işaretleme demiştik. Şimdi bu anlattığım kadarıyla genel olarak dikkat odağı anlamında meramımı ifade edebildim mi? Bana bir dönüş sağlarsanız çok sevinirim.
Evet hocam.
Evet hocam.
Tamam, o zaman devam, hiç durmuyorum. Bir de burada şöyle bir durum var mesela. Burada bir İstisna edatı var. Bir fiil daha var. Bir de şurada bir fiil daha var. Ben bunu aşağıda da aldım. Burada yümkinu diye bir ifade var. Yümkinu nedir? Olabilir değil mi? Mümkündür demek. Bakın bu verilmiş şeyde, seçenekte şu Türkçe'de soru kökü. Şimdi soru kökünde neye tutunalım? İlk yüklemi görün. Katkıda bulunabilir. İkinci yüklemi görün. Tartışmalıdır. Burada ne dikkatimizi çeksin? Bulunabilir ihtimal dikkatimizi çeksin. Dostlar, bu sorunun seçeneklerinde ebilir, abilir anlamında ihtimal bildiren sadece yümkünü vardı. Yani diyeceğim şey şu. Bir öğrenci sadece burada ihtimal bildiriyor. Seçeneklerde kaç tane ihtimal bildiren fiil var ki deyip sadece yümkünüyü görüp işaretleyebilirdi. Tamam mı? Yüklemi görmek kadar yüklemin barındırdığı incelikleri görmek de önemlidir. Katkıda bulunmak tüsahim de bulunabilir, ihtimal dahilinde olmak, mümkün olmak yümkün. Dediğim gibi buradaki ihtimalliği karşılayan tek seçenek buydu. Yümkinu'ya benzer ya da yümkinu'yu içeren başka bir seçenek yoktu. O halde biz çeviri sorularında yüklem demiyoruz sadece. Çeviri sorularında yazalım. Çeviri sorularında yükleme öncelikle bakılacak ancak yüklem, yüklemlerin barındırdığı incelikler de gözden kaçmayacak. Peki, burayı da geçtim. Bu nedenle demişiz, bizden çevirisini yapmamız istenen ifadenin fiil cümlesi mi yoksa isim cümlesi mi olduğunun tespiti ilk adımımız olmalıdır. Bu bağlamda cevaba ulaşmaya çalışırken soru kökü fiil cümlesinden mi oluşmuş, isim cümlesinden mi oluşmuş? Bu ayrıma varıldığında yaklaşım usulü bildiriliyor. Tabii ilk başta yükleme bakılması gerektiğini biraz sonra söyleyeceğiz. Evet. Fiil cümlesi ise eğer soru kökü yüklem ne olmalıdır? Bakın verilen cümlenin türü eğer fiil cümlesi ise yüklem ne olmalıdır? Fiil olmalıdır. Peki bu da cümlenin hangi ögesine karşılık gelmektedir? Arapçada fiil ögesine karşılık gelmektedir. Nasara'ya karşılık gelmektedir. Buna bağlı olarak fiili bulduktan sonra fail, nesne ve fiil fail uyumlarına dikkat edilir. Yani fiil cümlesinde barındırıyorsa onlara dikkat edilir.
Peki eğer soru kökü isim cümlesinden oluşuyorsa o zaman ne yapmalıyız? Verilen cümlenin türü isim ise yüklem isim olmalıdır. Bu da yani bu isim de cümlenin müpteda değil de haber ögesine karşılık gelmektedir. Buna bağlı olarak müpteda ve haberin cümlenin iki temel ögesi olduğu unutulmamalıdır. Daima ne nedir diye bir soru sorularak isim cümlesinin yapısı anlaşılabilir. Şu üç maddeyi unutan yanlış yapar. En doğrusu tercümede yapılan hatalardan yola çıkarak eleme yöntemi edinmektir. Bunları hep az sonra tatbik edeceğiz. Peki, yapılan karşılaştırmalarda öncelikli olarak incelenmesi gereken öge dizilimi şu şekildedir. Soru kökündeki yükleme bakacaksın, seçeneklerdekine bakacaksın, yüklem karşılıyor mu? Mesela burada efendim bir şey demiş, mazi demiş, orada muzari demiş, ele. Burada bir fiil demiş, anlamını biliyorsun. O anlama sahip üç seçenek var, diğer ikisini ele. Peki, hocam yüklemleri aynı olan üç seçenek kaldı. İkinci olarak öznelere bak. Birinin öznesi farklıydı. İşte e, araştırmacılar diyordu. Orada araştırmacıların çoğu diyor. Çoğu diyeni ele. Üçüncü olarak dolaylı tümleçlere bak. Zarf tümleçlerine bak. Sıfat öbeklerine bak ki çok önemli. Sonra da edat ve bağlaçlara bak. O halde çeviri sorularında takip edilmesi gereken öge dizilimi budur. Bir de tamlama öbekleri ve zamir kullanımına da dikkat edilmelidir. Bu bağlamda her cümlenin yine çeviri sorularında da ya isim ya da fiil cümlesi olduğu ve cümleyi oluşturan her bir kelimenin isim, fiil ya da mana harfi olduğu unutulmamalıdır. Her soru tipinde olduğu gibi. Şimdi ben e, bu soru tipine dair birçok soru çözmeyi planlıyorum bugün için. Daha çok sorular üzerinden gitmeyi planlıyorum. Çünkü genel olarak yüklemden gidilmesi, sıfat öbeklerinin kontrol edilmesi gibi genel geçer yargıları size söylüyoruz. Ama özel olarak size ne katacağım? Bir şey katmak istiyorum. Her defasında özel tavsiyeler başlığımız altında birkaç madde veriyorduk ya. Burada bir maddemiz var. Bir madde altında da üç alt başlık var. Bunları inceleyeceğiz. Daha sonra sıralı soru çözümlerine geçeceğiz. Peki. Şimdi bakın çok dikkat. Eğer şu an daldıysanız hepinizin dikkatini rica ediyorum. Bu soru tiplerinin kilit, kilit faktörü niteleme yöntemleridir. Bakın bunu daha önce duyduğunuzu sanmıyorum. Çeviri soru tiplerinin kilit faktörü niteleme yöntemleridir. Ve bu çeviri sorularında kullanılan niteleme üç şekilde yapılmaktadır. Ya ismi mevsul kullanılır, ya iki virgül kullanılır ara cümle, ya da ve huve ve hiye şeklinde hal diyelim. Niteler yani şöyle şöyle olan gibi. Ve bu üçü de Yapan, eden, yaptığı, ettiği gibi Türkçe'de fiilimsilerden sıfat fiile karşılık gelen yapılarda kendini bulur. İşte an, ası, mezar falan diyorduk ya, öyle. Peki biz burada ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyoruz. Bakın şimdi. Tercümede şöyle bir soru kökü bize verilmiş. Hemen bakacaksın. Burada niteleyici bir unsur var mı? Niteleyici, bakın çok önemli şeyler söylüyorum. Dikkatinizi çok rica ediyorum. Hemen bakacaksınız. İsmi mevsul, iki virgül ve huve ve hiye. Bunlardan biri var mı? Bakacaksınız. Var. O zaman seçeneklerde sıfat fiil arayacaksınız. Mezar dik ecekmiş. Sıfat fiili gördünüz. Hemen bunları eşleştireceksiniz. Bu derdim anlaşıldı mı? Yazın bakalım ya da söyleyin. Tamam.
Hocam bu en an da olur.
En anda olur.
Dık dik. Tamam.
Tabii tabii. Tüm sıfat fiil ögeleri olur. Şimdi onu hep göreceğiz. Peki. Burayı anladığımıza göre geçiyorum. Bunları tabii örnekleyeceğiz şimdi. İki virgül arası. Bakın çeviri sorularında mutlaka virgülleri yoklayın, tamam mı? Burada bakın kırmızıyla çizmişiz. İki virgül var. Bu iki virgül arası ne ifade eder? Burayı görme der. Burayı görme. Bura ara cümle. Sen yüklemi gör ve de kalan tarafın başını gör. Üst ise, e, üst ise kurulmuştur minkibeli tarafından. Bu cümle şu arayı görmediğim için tarafından kurulmuştur diye son buluyor olmalı. Bakınız. Tercümeye bakıyorum. Evet. Tarafından kurulmuştur. Peki. Eğer iki seçenek tarafından kurulmuştur ise o zaman neye bakmalıyım? Niteleyici bir unsur ara cümlede var mı? Bakıyorum. Var. Peki sıfat fiil karşılığı var mı? Var. Hem de iki tane var. O zaman ben diyorum ki iki tane var ise eğer biri iki virgülden gelmektedir. Biri de velleti'den gelmektedir. Biz dedik ya niteleyici unsurlar var diye. Bakın iki virgül de niteleyici bir unsur dedik. İsmi mevsuller de niteleyici bir unsur dedik. Tesadüf mü ki iki virgül birincisi, velleti ikincisi, iki tane en an sıfat fiil.
Tamam mı? Parantez gibi, evet. Tamam, bunun da anlaşıldığını umuyorum. Bunlara çok dikkat ediyorsunuz. Örneklerde tabii çok daha iyi anlaşılacak. Bir de ve huve ve hiye ifadeleri var. Mesela burada burada da Türkçe verilmiş, Arapça karşılığı istenmiş. Bakın burada niteleyici bir unsur var mı? Sıfat fiil var mı? Var. O zaman ben ne arayayım seçeneklerde? Ya isim mevsul görüyüm, ya iki virgül görüyüm, ya da ve huve ve hiye görüyüm. Ve huve gördüğümü işaretleyeyim. Dostlar, dikkatinizi rica ediyorum. Bu son sınavda çıktı ve seçeneklerin sadece birinde niteleyici unsurların biri olan ve huve vardı. Diğer seçeneklerde ne ismi mevsul vardı ne de iki virgül vardı. Yani burada öğrenci olanı görüp niteleyici bir unsur olması gerektiğini fark edip ve hüveyi görünce işaretleyebilirdi. Tamam. Ama tabii sonradan da sağlama yapmak lazım. Bu sağlama nasıl yapılır? Şöyle yapılır bakın. Yemteliku sahiptir. Et-timsahu timsah. Ve huve olan. Ne olan timsah? Hayvanun bermaiyyun amfibik bir hayvan olan ve akilül luhumi ve etçil bir hayvan olan min sınfı zavahifi sürüngenler sınıfından neye sahiptir? Fekken kaviyen güçlü bir çeneye ve cismen tavilen uzun bir vücuda ve cilden semiken kalın bir deriye. Bunu da böyle karşılıklı bir şekilde altını çizerek gittiğimizde teknikten bulduğumuz seçeneğin sağlamasını yaparak emin olmuş oluruz. O soruyu tabii bir bulursak gösterelim. Hatta yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi iki ilkbahar mıydı acaba? Evet, burası. Şimdi şey diyen kimdi onu? Şimdi Muhammed Korhan Bey'in mevzu hoşuna gitti. Ama sadece bir yerde bunun olduğuna inanmadı. Evet. Seçenekleri gördünüz. Bakın bizim cevabımız şu. Ve huve nerede? Olan. Başka bir seçenekte niteleyici belirlediğimiz unsurlardan biri yok.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Şimdi ve huve ellezi bir de şey iki virgül arası bu olan manası mı veriyor?
Evet. Ya da diğer sıfat fiil ögelerini. Onu şimdi aşağıda aldık. Bakın.
Tamam.
An, ası, mez, ar, tık, acakmış. Hepsi olabilir. Tamam mı?
Tamam hocam.
Peki. Bakın bu önemli bir şeydi. Çeviri sorularında e, yegane şey, temel yaklaşım tekniği budur. Çünkü niyeyse hep böyle veriyorlar şeyleri, cümleleri. Hani bu e, niteleyici unsurlara yer vermenin özel bir sebebi var mı bilmiyorum. Ki bence var. Hani cümle nasıl karışık hale getirilebilir? Cümle nasıl sadelikten uzaklaştırılabilir? Böyle işte. Araya başka cümleler sokarak. Çünkü fark ettiyseniz ve huve ve hiye de dese, ismi mevsul de kullansa, iki virgül arası da verse hep küçük cümle ve büyük cümle olmak üzere iki cümle var oluyor içeride. Soru kökünde. İşte çeviri soruları bu şekilde. Yani size şunu söyleyebilirim. Bir sır gibi düşünün bunu. Ee, Y D S'deki çeviri soruları çeldiriciliğini, zorlaştır, zorlaştırılmasını niteleme faktörleriyle sağlar. Tamam mı? Anladığınızı umuyorum ve geçiyorum. Evet, şimdi bazı karışık soru örnekleri göreceğiz. Bu zaten bizim başlangıcımızdı. Baktım. Dedim ki burada bir niteleyici unsur var mı? Niteleyici bir unsur yok. O zaman gördüğüm son fiili yüklem kabul edebilirim. Gördüğüm son fiil, bakın gördünüz mü? Size anlatmıştım ben. Öğrenci burada ikteşefeyi görüp şunu işaretleyiversin diye A'ya koymuşlar. Ama benim öğrencilerim bakması gereken şeyin eğer niteleyici bir unsur yoksa ilk değil son fiil olduğunu biliyor. Keşfetmeyi aramıyor. İsim vermeyi arıyor. Tamam mı? Bakın burada ne diyor? Keşfeden diyor. En an. E burada niteleyici bir unsur yok ki. En anı sağlayan ne? Kaldı bana C. Anlaşıldı mı?
Evet hocam, çok iyi anlaşıldı. Benim de yanlış yaptığım bir soru tarzıydı bu.
Tamam. Süper. Yani mesela bakın burada e, şey olmadığında bile, ismi mevsul var olmadığında bile olmuyor olması, var olmaması bile bize çözümde bir bir şeyler fısıldıyor.
Tam her,
Zuhal Hanım buyurun.
hocam her zaman böyle midir?
Her zaman böyledir tabii.
Yani, yani ikinci fiile bakacağız.
Ha şu var. Belki de tek fiildir cümle gerçekten. Bir göz gezdirin. Var mı yok mu?
Yani iki fiil olsa ikincisine bakacağız.
Tabii. Tabii tabii.
Aynen öyle. Ama şöyle bir durum var. Ee, niye ben önce niteleyici unsur olup olmadığına bakın diyorum? Çünkü bu fiil niteleyici unsurun içinde geldiyse eğer en anı karşılar. Fiillikten gider. Ee, bunu ben nasıl size ifade edeyim? Şimdi şöyle diyelim. Bir e, cümlemiz var. Tamam mı? Şurada bir fiil var. Şurası niteleyici unsur. Bir de burada bir fiil var. Yüklem hangisi? Yüklem şu fiil. Bu en an yapıcı fiil. Yüklem olan fiil değil. Yani sonuç olarak niteleyici unsurların içerisinde yer alan fiiller yüklem değildir. Tekrarlıyorum. Niteleyici üç unsur içerisinde yer alan fiiller yüklem değildir. En anın ne en an olduğunu söyleyendir. Mesela ellezî ellezî ikteşefe gibi. Ellezî ikteşefe. İkteşefe fiil ama ellezî'den sonra geldiği için niteleyici unsur içerisinde yer aldığından bu yüklem değil sıfat fiildir. Evet.
Hocam nitelikli unsurdan kastımız ellezi, elleti, ismi.
İsmi mevsuller iki virgül ve de ve huve ve hiye. Üç tane. Bu dosyada yazıyor onlar. Tamam. Şimdi biraz kafa karışıklığı olmuş olabilir. Ee, bir on dakika aramızı verelim.
Bir şey sorabilir miyim hocam?
Dönünce sorsanız olur mu? on dakika sonra.
Olur, tabii tabii.
Tamam. Ama unutmayın lütfen, olur mu?
Tamam.
Ayşegül Hanım, notumu aldım.
Teşekkürler.
Peki. on dakika sonra birlikteyiz.
Tamam.